Diyanet'in her hutbede görevi kadın haklarını, kadınların hukukunu ve anayasayı hedef almak olamaz.
Diyanet inanan Müslüman insanlara, kadınlara ve erkeklere fetva veriyor, din anlatıyor, İnanmayanlara değil.
Geçen hutbede kadının edebine, giyimine, kılığına, kıyafetine göz diktiniz, hedef aldınız. Bu kez de bu hutbede de kadınların anayasal hakkı olan medeni kanundan kaynaklanan eşit miras hakkını hedefe koydunuz.
Şimdi aklı evveli anlatır gibi anlatacağım, kolay anlaşılsın diye. Birincisi, bunlar din düşmanı. Bunların Diyanetle, hutbeyle hiçbir işi yok. İkincisi, bu hutbeleri Diyanet İşleri Başkanlığı kendi kafasından yazmıyor. Allah'ın kanunlarını insanlara anlatıyorlar. Siz de Diyanete değil, Allah'a düşmansınız. Üçüncüsü, miras hukuku. Neden kadın eksik pay alıyormuş gibi gözüküyor, bunu anlatalım. Evin geçimi, para kazanma gibi hususlar erkeğin boynuna yüklenmiştir. Kadının böyle bir vebali, sorumluluğu yoktur. Hatta kadın ev işi yapmak zorunda değildir. Yaparsa sadaka hükmündedir, sevap kazanır. Kadın bekarken, baba evindeyken sorumluluğu babasında ve abilerindedir. Evlendikten sonra da bu sorumluluk kocasına geçer. Mirastan aldığı bir payı kimseyle paylaşmak zorunda değildir. Fakat erkek aldığı iki payı yine baba evinde olduğu gibi kendi evinde çocuklarına ve karısına harcamak mecburiyeti vardır. Kadın bir payla evlenir, kocasından gelen iki payla durum eşitlenir, mutlak adalet tecelli eder. İnsan bilmediği şeyin cahili olduğundan dolayı bunun gibi kadınlar da güya kadın hakları narası atarak İslam düşmanlığı yapıp cehaletlerini ortaya çıkartıyorlar. Velhasıl şaşırmamak gerek. Çünkü Diyanet işini yapıyor, bunlar da kafirliklerini yapıyor.